beynin nasıl bir otomasyon içinde çalıştığını anlattım daha evvel. Beyin dediğimiz yapı gerçekte Allah isimleriyle açığa çıkan özelliklerin bir bileşkesidir, bir bileşimdir. En mükemmel şekilde insanı halk karşılığı beyindir. Beynin muhteşemliğini hiçbir insanoğlu şu anda kavrayamaz. Hele hele yeryüzüne gelmiş en muhteşem beyin olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın değerini, kadrini ise hiçbir insan anlayamaz. O beyinden açığa çıkan evrensel gerçekler o beyinden açığa çıkan sünnetullah bilgisi. O beynin bize yansıttığı Kur'an. Şimdi Kur'an'ın en önemli ve insana en yararlı konularından bir tanesi dua. Dua için diyor ki Eduni <laughs> Dua edin, icabet edeyim. Bu kadar. Bu kadar net. Yani dua ediyorsanız, ettiğiniz duaya mutlaka icabet olacaktır. Ama burada zaman kaydı yok, mekan kaydı yok, mahal kaydı yok. Dolayısıyla edilen her duaya mutlaka icabet olacaktır. Peki şimdi, <laughs> Ahmet dedin ki sen. Beyin şöyle bir yap. Anadan doğmadan gelen bütün veriler, genetikten gelen veriler beyne girmiş. Dışarıdan gelen veriler de girmiş. Ve bu verilerin, bilgilerin tamamı her yeni gelen bilgiyi otomatik olarak işliyor ve sonucunu açığa çıkartıyor. Peki böyle dediğine göre o zaman böyle bir otomasyon sistem işliyorsa, Allah böyle bir sistem oluşturmuşsa, bizim her şeyi geldiği gibi, olduğu gibi yapmaktan başka şansımız yok. O zaman biz niye dua edelim, niye namazı namaza yönelelim veya diğer ibadetler niçin? İşte işin önemli olan ana püf noktası burada. Şimdi beyne veriler giriyor ve beyin kendisindeki bilgilere göre onları değerlendiriyor dedik. Eğer bu beyne gelen veriler dışarıdan gelen havacıva ahirette ölüm ötesinde hiçbir yararı olmayacak bilgiler yanı sıra buraya Resulullah'tan ve Kur'an'dan gelen bilgiler de girerse yani size bir şekilde falancadan filancadan fişmekancadan veya kitaptan veya bir yayından bir şekilde senin aslın ve hakikatin şudur. Sende şu özellikler var. Allah seni yeryüzünde kendine halife olarak meydana getirmiş. Sen bu halifelik özelliğini yaşayabilmek, ortaya çıkarabilmek için şu şekilde dua et. Şu şekilde Allah'a yönel. Denmişse ve sen de bu olayı anlayabilmişsen, kavrayabilmişsen veya anlamasan da iman etmişsen sen bir şekilde dua ettiğin zaman şimdi bakın anlayabilmişsen dedim. Yani bu bilgi buraya girdiği zaman buradaki önceki bilgilerle birleşip bunun sonucunda burada bu söylenenin manası açığa çıkmış, fark, bunun farkındalığı oluşmuşsa bu anlayış ve bu farkındalık otomatik olarak sizde dua isteğini meydana getirecektir. Yani beyin ismiyle işaret edilen Rabbinizin varlığındaki o esma özellikleri sizde o gelen bilginin istikametinde dua etme, Allah'a yönelme, namaza yönelme, Böylece de hakikatına yönelme, miracı gerçekleştirme gibi istekleri oluşturacaktır. İşte bu isteklerin oluşması feedback olayıyla tekrar geri dönecek ve tekrar beyinde yerini alacak ve bu defa o yeni gelen bilgiler ve isteklerin oluşturduğu bir biçimde de sizi daha ileriye taşıyacaktır. Dolayısıyla buradan çıkan her dua beyinden açığa çıkan her dua feedback yoluyla beyne geri dönecek ve dolayısıyla da beyinde icabetini görecektir. Yani Rabbiniz sizin duanıza icabet edecektir. Bunun olmaması gibi bir şey kesinlikle söz konusu değildir. Dolayısıyla sizin duanız hayatınızdaki en büyük ve en önemli silahınızdır. Allah istemedikçe siz isteyemezsiniz. Hükmü, işte buraya giren bu bilgi sonucu sizden Allah dua etme isteğinin bu Rabbinizin izni ve rızasıyla açığa çıkacağını ve onun oluşturacağını anlatıyor. Allah istemedikçe siz isteyemezsiniz. Allah istedikçe de istersiniz ve Allah'ın isteği de yerine gelir. Dolayısıyla bu mekanizma bu şekilde dönüyor. Yani yaptığınız dualar mutlaka karşılığında icabet görecektir. Fakat duada ne önemli? Duada en önemli olan şey sizin düşündüklerinizi açık, net bir şekilde dillendirmeniz önemli. Falanca duayı bin kere okuyalım, falanca duayı yüz kere okuyalım, tamam bunların beyinde bir işleri var. Olayın bu tarafı ayrı, bunu anlatmak istemiyorum, burası ayrı bir konu. Dua ve zikir kitabında bunu çok açık ve net izah ettim. Ee, dağıtıyoruz, internetten girip okuyun. Şimdi, ee sizde dua açığa çıkarken çok önemli bir incelik var. O önemli incelik de şurası. Özellikle dua konusunda ben şunu tavsiye ediyorum. Ne diyorum? Gecenin bir vaktinde, bir yalnız mekanda, kendi kendinize olduğunuz bir mekanda. Bir abdest alın, İki rekat namaz kılın ve secdeye kapanın. Secdede kal. Veya namaz kılmayın, abdest alın, secdeye kapanın, dua et. Dua ederken şuna dikkat edin. Dua için kapandığınızda önce istiğfar edin ve ilminize göre davranışlarınızdaki yanlışları itiraf edin. Secdede. Efendim ben falancaya e, mahcup olmamak için bugün yalan söyledim. Veya filancayı kırmamak için iki yüzlülük yaptım. Veya falancanın hakkını ettim. varlığınızdaki Allah tarafından, Rabbiniz tarafından biliniyor. Kayıt ediliyor, kayda geçiyor bunların hepsi. Dolayısıyla siz bu yaptıklarınızı itiraf edin. Secdede. Ondan sonra da Ya Rabbi beni bu itirafını yaptığım ve yapamadığım bütün eksik, noksan ve kusurlardan beni arındır. farkında olmadan ilah edindiğim, tanrı edindiğim şeylerden beni kurtar. Bu anlayışı benden kaldır. Şirk anlayışını benden kaldır. Bir taklit ehli olarak yaşamaktan beni kurtar. Bana hakikati görmeyi, hakikatin gereği üzere yaşamayı, İman üzere olmayı ve imanımın gereği olan amelleri bana kolaylaştır. Diye dua et. Bu itirafın arkasından gelen bu dua sonucunda inanın buna bir 15 gün devam edin. Aralıklı olarak mutlaka kendinizde farkı göreceksiniz. Şimdi 1985 senesinde insan ve sırlarını yazdığında demiştim ki zikir öyle bir olaydır ki ister inan ister inanma sen o Allah isimlerini zikrettiğin zaman ateist bile olsa senin beyninde hükmünü icra eder ve sen de değişiklik meydana gelir. Ve bu daha sonra 89'da Scientific Amerika'da yayınlandı biliyorsunuz. Bu konu. Beynin kelime tekrarıyla beyinde nasıl bir açılım olduğu konusu detayına girmeyeceğim. Şimdi dua konusunda da benzeri bir olay var. Olay şu. Siz dua ederken Allah'ım ben şöyle bir iki yüzlük yaptım veya şöyle bir riya yaptım veya şöyle bir yalan söyledim gibi bir şeyi konuşurken, söylerken bu beyninizden çıkan bu bilgi feedbackle tekrar beyne geliyor ve beyin de bu davranışı harekete getiren, ortaya çıkartan alanları bloke ediyor, önüne geçiyor. Beyin de böyle bir çalışma sistemi var. Eski bir takım kişilerin telkin yolu falan dediği de gene buna dayanıyor. Yani Beyne daha önceden girmiş olan bilgilerden kaynaklanan davranış biçimlerini daha sonraki edinilen bilgiye göre sizden açığa çıkan davranışlar veya dualar veya o feedback'i oluşturacak konuşmalar gidiyor onları değiştiriyor. Dosyaların üstündeki bu geçerli bilgisini siliyor, bu geçersiz bilgisini koyuyor, yerine bu bilgileri koyuyor. Ve sizdeki bu davranışları geri çekiyor, örtüyor. İşte Cenab-ı Hakk'ın beyindeki sünnetullah sistemi bu. Onun üçündür ki dua bir insan için hayatındaki en önemli olay. Ve duanın da dediğim gibi yalnızsın, baş başasın, kimse yok. Kendi kendinesi Rabbine yöneliyorsun. Rabbinin varlığı sende. Ve fiyatı sıkım, efela tüpsürün diyor. Nefsinizde, varlığınızda, bilincinizde mevcut. Hala bunu basir değil misiniz? Göremiyor musunuz? Basiretinizle bunu fark edemiyor musunuz? Şimdi dolayısıyla siz orada Rabbinize yöneldiğiniz zaman arada hiçbir engel yok. Orada nasıl Rabbinizle baş başaysanız ahirette de ölümü tattıktan sonra da aynı şekilde baş başasınız. Ve esasında dünyada da baş başasınız. Siz her biriniz direkt bu dini, bu sistemi, bu Kur'an'ı bize bildiren Rasulullah'la ve Allah'la muhatapsınız. Arada başkasına ihtiyacınız yok. Dinde fetva diye bir şey yok. Fetva mazeret değildir ve fetva sizi ahirette kurtarmaz. Çünkü fetva diye bir şey uydurulmuş. Ehl-i Beyt, görüş bildirir, fetva vermez. Falanca konuda bize gelen ilme göre bu konuda böyle düşünüyoruz der. Ama illa bize uyun demez. Kur'an'a uyun, Rasulullah'a uyun der. Görüş bildirmenin dinde yeri vardır bütün geçmiş tahkik ehli, işin hakikatına varmış ehil kişiler görüş bildirirler. Görüşlerini bildirirler. Siz o görüşleri değerlendirirsiniz. <laughs> ben hayatım boyunca sultanların saraylarında fetva vermiş şeyhlerin, şeyhülislamların görüşlerine rağbet etmedim. Ama ben Allah yolunda Resulullah varislerinin, ehl beytin hiçbir çıkar gözetmeksizin karşılıksız olarak fi yaşamlarının değerlerini bilmeye çalıştım ve onların görüşlerinden istifade ettim. İstifade edin, görüşleri değerlendirin. Ama bilin ki hiç kimsenin fetvası sizi yarın kurtarmayacak. Şu grup bu görüşü savunabilir, öbür grup bu görüşü savunabilir, falanca mezhep şunu savunabilir, olabilir. Ama bunların dedikodusuyla bir yere varamazsınız. Bugün sorun Türkiye'nin yüzde %99'u Müslüman. Hangi mezheptensin Hanefi, peki Hanefi ile Şafii'nin farkı ne? Hanefi ile Hanbeli'nin farkı ne? Hanefi niye Hanefi, Şafii niye Şafii bilmez. Veyahut da efendim hangi imanın imanda hangi inancı sahipsin? Eşari mi Maturidi mi? Adamın ne eşariyi duymuştun hayatında, ne Maturidi'yi duymuştun. İman hangi mezhep, imanda hangi mezhep diye böyle bir olay da yok. Bunlar da kalkmış oldu. Dolayısıyla şimdi sizin yapacağınız iş artık papağan gibi başkalarının dediğini falanca filanca bunu demiş de filişmakence imam bunu demiş de filanca bunu demiş de, bir yana bırakın. Kendi aklınızla, kendi anlayışınızla, kendi idrakınızla, kendi irfanınızla bu konuyu baştan ele alıp yeni baştan sorgulayarak anlayıp öğrenmeye çalışmak. Başka şansınız yok. Bakın bugün herkes üniversite mezunu, herkes iş güç sahibi, büyük kazançlar sahibi, etiket uyuman sahibi. Bunlar için bu kadar hayatınızı veriyorsunuz. Ve burada bırakıp gideceksiniz. Yarın ölümden sonra hayat var diye inanıyorsunuz ve o ortama dair hiçbir bilgiyi araştırıp sorgulamıyorsunuz. Üstüne üstlük doğduğunuz köyde, kasabada veya çevrede caminin imamından, o günün şartlarına göre yetişmiş kişiden vesaireden öğrendiğiniz 3-5 dini bilgiyle de ben dinimi biliyorum diyorsunuz. Yani ölümden sonraki ebedi hayatı riske atıyorsunuz. Ölümden sonraki ebedi hayat için kural bir tane. Diyor ki herkes elleriyle yaptıklarının sonucunu yaşayacaktır. Hiç kimse hiç kimseye fayda veremez. Allah size asla zulmetmeyecektir. Şimdi olay bu kadar net bildirilirken sizin Geleceğinizi hesaba katarak, ölüm ötesini hesaba katarak bir takım şeyleri artık sorgulama zamanınız gelmedi mi? Ben demiyorum ki gelin bana tabi olun bana uyun. Ben benimle işiniz yok. Biraz evvel söyledim. Kepenkleri kapıyorum. İnşallah e, namaz konusunu da anlattıktan sonra ortadan gene çekiliyor. Yıllardır yoktum. Gene çekilecek. Ama sizin sırtınızda büyük yük var. Ölümden sonra yaşayacaksınız. Tek başınıza yeni bir ordama gideceksiniz. Ve bu ordama hazırlanmıyorsanız sonucu zor iş. Girin internet sitesine okuyun. Veya girin okyanusun sitesine. ve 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 w, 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 w Bakın şu sitede bütün bilimsel verileri göreceksiniz. Beyinle ilgili, insanın yapısıyla ilgili. Bütün batıda çıkmış son bilgileri bu sitede göreceksiniz. Dolayısıyla size tavsiye okyanusun konuda bütün aradıklarınızı bulacaksınız. Benim istem değil, bir arkadaşımın sitesi. Ama bulduğumuz bütün bilimsel gelişmeleri, teknolojik gelişmeleri, teorik fizik düzeyindeki gelişmeleri hepsini bu siteye gönderiyorum ve orada yayınlatıyorum. Dolayısıyla yani şu konuda neydi diyeceğiniz bir hal yok. Bütün sorularınızın cevapları benim yazdığım şekilde, anlattığım şekilde okumak isterseniz Ahmet Hulusi Ork'ta orijinalleriyle, İngilizce orijinalleriyle, videolarıyla birlikte izlemek isterseniz okyanusun konuda mevcut. Bütün işin başı yanlış bir şekilde edindiğimiz yukarıda Tanrı var, yukarıda Allah var anlayışını terk, et, etme, terk etmek. Onun için iki kitabımı özellikle tavsiye ediyorum. Birisi Hz. Muhammed'in açıkladığı Allah. İkincisi de Hz. Muhammed neyi okudu? Yukarıdan gökten eline yazılı bir metin gelmediğine göre oku, ıkra sözüyle neyi okuması istendi ve neyi okudu? Bu iki kitapta çok ana sorularınızın cevaplarını çok net bir şekilde bulabileceksiniz. Beyin dedim, beyin konusunda en önemli şey şurası. Ne yapın yapın, beyninize zarar verecek olan alkol, uyuşturucu, sigara, gibi şeylerden mutlaka uzak durun. Dünyada size verilmiş olan en değerli hazine beyindir. Beyin sağlığından daha değerli bir şey yoktur. Beyne verdiğiniz tahribatı asla telafi edip geri alamazsınız, düzeltemezsiniz. Ve kullandığınız yanlış şeylerin beyne verdiği zararı da şu anda da birçokları çekiyor. Şunu hatırlayamıyorum, şunu düşünemiyorum, şurada takılıyorum, şöyle hallere düştüm gibi şeylerin arkasında hep sigara, alkol, uyuşturucu vesaire gibi şeylerin beyne verdiği zararlar var. Bir elektronik kitin üstüne bir suyu dökmek, bir şeyi damlatmak nasıl oradaki devreleri bozuyorsa bu gibi maddeler de gidip beyinde zarar veriyor ve bunlar artık tıbben %100 ispat edilmiş, tespit edilmiş şeyler. Lütfen ne yaparsanız yapın beyninize zarar vermeyin.